Oyunculuğunuz döneminde tabiri caizse sadece İstiklal Marşı'nda dururdunuz. Sahanın her yerini koşardınız. Hatta bir Hector Cuper örneği de vermiştiniz bizim programda.
Evet. Evet.
Nereye gidiyorsun demişti ama. E, bir Mertens'e ayrı bir parantez açmak gerekir mi acaba? Sanki sizin döneminizin böyle sinyallerini veriyor, durmuyor yerinde e, ve takımı da ateşliyor diyebilir miyiz?
Evet.
Teşekkürler.
Ben e, özellikle bugün için en iyi maçını oynadığını düşünüyorum Mertens'in bu sezonki ve e, geçen senenin e, son bölümünde müthiş bitirmişti. Yani buna yakın bir oyunla hem top bizdeyken hem top rakipteyken buna yakın bir oyunla bitirmişti. Ben bugün onu gördüm. Geçen senenin sonunu gördüm Mertens'te ve e, bu beni tabii ki çok sevindiriyor. Çünkü çok güvendiğim bir oyuncu, çok beğendiğim bir oyuncu ve takıma da e, saha içi saha dışında çok pozitif bir hava veren bir oyuncu. Bence bugün yani topla da iyi işler yaptı, topsuz da iyi işler yaptı. Bence Osimhen'le birbirlerini tanıyor olmaları da çok büyük bir avantaj. Yani o aralarındaki bağ da e, çok önemli. Bence bunu da e, yani onun performans artışında yine Osimhen'in de belki yani aralarındaki o bağın iki, ikisinin bir arada iyi oynamasında etkisi oldu. Yani bugünkü performansı bence, bence çok iyiydi.